Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Sen onların milletlerine tabi olmadıkça ne Yahudiler ne de Hristiyanlar senden asla hoşnut ve razı olmayacaklar. Bakara Suresi 120. Ayet. Bir mümin hakkında ne ahit tanırlar ne de antlaşma. Çünkü onlar saldırganların kendileridir. Tevbe Suresi 10. Ayet. Sevgili dostlar, değerli basın mensupları. Dünya yeni güne Fransa'da yapılan saldırılarla başladı. Tüm yeryüzünde tek gündem maddesi Fransa'da yapılan 6 saldırı üzerinden konuşulur ve şekillenir oldu. 200'ün üzerinde yaralının, 100'ün üzerinde ölünün olduğu ve tek gündem maddesi olan Fransa saldırıları bizlerin aklında çeşitli sorular getirdi. G20 zirvesi öncesi bu saldırının yapılması Müslümanların üzerinde yeni bir oyunun ve tezgahın başlangıcı mıdır? Çünkü Paris'te bu olayların ardından mültecilerin kaldığı kampın ateşe verilmesi Müslümanları daha zor günlerin beklediğinin bir işaretçisidir. Bu olaylar Suriye yapılması konuşulan bir kara harekatının zeminini hazırlamak için midir? Bu da bizlerin aklında bir sorudur. Çünkü bizler bu senaryoyu daha önce 11 Eylül saldırılarıyla birlikte gerçekleşen Müslüman topraklarının işgalinde de izlemiştik. Fransa'da gazeteler bugüne Fransa halkının korku dolu gece yaşadığı manşetiyle çıktı. Değerli dostlar, bu saldırıyı nasıl karşılayacaklar bilmiyorum, nasıl yapacaklar bilmiyoruz ama bizler bu korkuyu her gün yaşayan Müslümanları biliyoruz. Her gün bu korkuyla geceler geçiren, her gün yataklarında bu korkuyla yaşayan ve her güne bu şekilde korkuyla uyanan Müslümanları biliyoruz. Ve Fransa bunu Cezayir katliamında elbette ki daha iyi bilmektedir. 1945 ve 1963 yılları arasında Cezayirli Müslümanları Fransa katlederken Cezayir halkı da aynı ve korkularla sabahlamış, gecelemişti. Müslümanların Irak'ta, Afganistan'da, Filistin'de ve şu an Suriye'de Müslüman halkın her gün yaşadıkları korku ve çaresizliği şu an Fransa halkı yaşamaktadır. Ama ne kadar manidardır ki Fransa'da olunca, Avrupa'da olunca dünyanın bir numaralı gündemi ama Müslümanların topraklarında, Müslümanların üzerine yapıldığında bu zulümler hiç kimsenin umurunda olmamakta, sıradan bir olay gibi geçiştirilmektedir.
G20 zirvesine katılan ülkelerin halkı Müslüman olan ülkelerde hakimiyet ve iktidar kavgası, yeraltı ve yerüstü zenginliklerinin paylaşımı ve Orta Doğu'da birçok ülkenin özellikle Suriye'nin sınırları değiştirilmesi noktada kararlar mı alınacaktır? Bu zirve buna mı ev sahibi yapmaktadır? Bu kararların Türkiye'nin ev sahibi olarak yapacağı bu toplantı sonucunda çıkacak kararlar Müslümanların lehine olmayacağı alenen gözükmektedir. Elbette ki bundan da daha öncelikli bizim bir konumuz vardı. Eğer Fransa saldırıları olmasaydı bugünkü basın açıklamamıza genelde Türkiye'de ve özelde Konya'daki İslami vakıf ve derneklere yapılan baskınlar gündemimizdeydi. Bu kardeşlerimiz bir şafak vakti evlerinden alınmaktadır. Mevcut hükümetin özgürlükten bahsettiği, Suriye'ye yardımdan bahsettiği, mazluma yardımdan bahsettiği bir zamanda bu insanlar şafak baskınlarıyla evlerinden alınmakta. Bu bize mevcut hükümetin özgürlük anlayışının sadece kendi sınırları içerisinde olduğunu da göstermektedir. Biz bu konuda mağdur olmuş kardeşlerimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Halen cezaevlerinde bulunan kardeşlerimize ve ailelerine sabrı cemil niyaz ediyor ve en kısa sürede de esaretlerinin bitmesini temenni ediyoruz. Tarihin bir ibret levhası olduğu, sonu kan ve zulümle bitecek heyecanların bulunmadığı, tevhid ve adalet üzere kurulu bir dünyada yaşama ümidiyle hepinizi 428. haftada aynı yer ve saatte buluşmak üzere Allah'a emanet ediyoruz.